İnsan günahkar doğar. Markos 7.20-23 İsa şöyle devam etti, insanı kirleten insanın içinden çıkandır. Çünkü kötü düşünceler, ahlaksızlık, hırsızlık, cinayet, zina, açgözlülük, kötülük, hile, sefahat, kıskançlık, iftira, kibir ve akılsızlık içten insanın yüreğinden kaynaklanır. Bu kötülüklerin hepsi içten kaynaklanır ve insanı kirletir. İnsan ayırt edemez ve kendi yanılsamasında yaşar. Kim kurtuluşa daha yakındır? Kendisinin dünyadaki en büyük günahkar olduğunu düşünen kimse. Devam etmeden önce size bir soru sormak istiyorum. Kendiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Oldukça iyi mi? yoksa oldukça kötü mü? Ne düşünüyorsunuz? Her insan kendi yanılsamasında yaşar. Belki de düşündüğünüz kadar iyi ya da kötü değilsiniz. Peki kimin imanın daha iyi yaşamına götürüleceğini düşünüyorsunuz? Kendilerini iyi görenler mi? Yoksa kötü olduklarını düşünenler mi? Elbette ikinci söyledim. Onlar kurtuluşa daha yakın olanlardır. Çok günah işleyenler mi, daha az günah işleyenler mi? Daha fazla günahı olanlar kurtulmaya daha yakın, çünkü onlar kendilerinin günahkar olduklarını biliyorlar. Onlar için İsa'nın hazırladığı kurtuluşu daha kolay kabul edebilirler. Gerçek anlamda kendimize baktığımızda günahlar toplamından başkası olmadığımızı görebiliriz. İnsan nedir insan? Şeytanın tohumudur. İşeaya 59'da insan yüreğinde her tür kötülüğün bulunduğu anlatılır. Bu nedenle insan günah yanından başka bir şey değildir. Fakat insanı günah yanı olarak tanımladığımızda çoğunluk buna katılmayacaktır. İnsanı şeytanın tohumu olarak tanımlamak doğru bir tanımdır bu insanlar kendilerine dürüstçe baktıklarında gerçekten kötü oldukları sonucuna varacaklardır. Fakat aralarında kendilerini günah yığını olarak kabul edecek olan fazla kimse bulamayız. Çoğu huzur içinde yaşar, çünkü kendisini günahkar olarak görmez. Çünkü biz kötüyüz ve günahlı bir halk olarak yaratıldık. Kendi günahlarını inkar edenler, bu kadar kalabalık olmasaydı, Günahlarından utanırlardı. Fakat onlar gibi olan o kadar çok insan var ki, kendilerinden utanç duymuyorlar. Fakat onların vicdanı biliyor. Herkesin vicdanı kötü olan şeyler için bu çok ayıp der. Adem ile Havva günah işledikten sonra ağacın arkasına saklandılar. Bugün günahkarların çoğu kendilerini iğrenç günah kültürümüzün arkasına saklıyorlar. Kendilerini günah arkadaşlarının arasında Tanrı'nın yargısına karşı saklıyorlar. İnsanlar kendi yanılsamalarıyla aldanmış durumda. Kendilerinin diğerlerinden daha kutsal olduklarını düşünüyorlar. Büyük bir öfkeyle bağırıyorlar. Bir insan nasıl böyle bir şey yapabilir? Ne tür bir insan bunu yapabilir? Bir evlat nasıl kendi ana babasına böyle bir şey yapabilir? ve kendilerinin asla böyle bir şey yapabileceklerini düşünmezler. Arkadaşlar, insanın doğasını anlamak çok zor. Kendimizi olduğumuz gibi bilmeyi istiyorsak kurtulmuş olmamız gerekiyor. Bu zaman alan bir süreçtir ve aramızdan pek çokları öldükleri güne dek bunu bulamayacak. Kendini bilmek kendini bilmeyen bir insan nasıl yaşar? Kendini gizlemeye çalışarak yaşar. Bazen bir insana bakarız ve o insanın gerçekte kendisini bilmediğini görürüz. Sokrat, kendini bil demişti. Bazı insanları yüreklerinin derinlerinde neler bulunduğunu bilmez. Öldürme, hırsızlık, kötülük, başkasının malına göz dikmek, yalancılık, şehvet, kötü göz yüreğinde yılanın zehiri olduğu halde iyiliğin sözleriyle konuşur. Çünkü, günahla doğduğunu bilmiyor. Dünyada çoğu insan kendisine nasıl bakması gerektiğini bilmiyor. Kendi kendilerini aldatarak, sonuna kadar, kendi aldatmalarına bürünmüş hayatlarını yaşıyorlar. Kendi kendilerini cehenneme gönderiyorlar. Kendi aldatmacaları yüzünden cehenneme gidecekler. İnsan tüm yaşamıyla sürekli günah saçar. Neden cehenneme gidiyorlar? Çünkü kendilerini bilmiyorlar. Tekrar Markos 7, 20, 23'ü okuyalım. İnsanı kirleten, insanın içinden çıkandır. Çünkü kötü düşünceler, ahlaksızlık, hırsızlık, cinayet, zina, açgözlülük, kötülük, hile, sefahat, Kıskançlık, iftira, kibir ve akılsızlık insanın yüreğinden kaynaklanır. Bu kötülüklerin hepsi içten kaynaklanır ve insanı kirletir. İnsanın kalbi anasının rahmine düştüğü günden beri kötü düşüncelerle doludur. İnsanın kalbinin camdan yapıldığını ve günah dediğimiz pis bir sıvıyla dolu olduğunu varsayalım. İnsan ileri geri hareket edince ne olur? Bu pis sıvı günah her yere saçılır. Oraya buraya gittiğinde ne olur? Günah tekrar her yere saçılır. Günahla dolu olan bizler hayatımızı bu şekilde yaşıyoruz. Gittiğimiz her yere günah saçıyoruz. Tüm hayatımız boyunca günah işleyeceğiz çünkü günahla doluyuz. Günahla doluyuz ve yüreğimizde günah var. Burada asıl sorun günahla dolu olduğumuzu ve günah tohumu olduğumuzu göremiyor olmamızdır. İşte insan budur. Bu günah yeni etrafa dağılmaya hazırdır. İnsan doğasında günah olmadığını fakat etrafındakilerin onu günaha ittiğini ve bunun kendi hatası olmadığını düşünür. Böylece günahlı bir eylemde bulunduğunda tüm yapması gerekenin bunu yıkamak olduğunu düşünür. Silmeye devam ettikçe günah her yere dağılır ve o bunun gerçekten kendi hatası olmadığını söyler. Yalnızca onu temizleyerek etrafa saçmayacak mıyız? Onu tekrar tekrar temizlememiz gerekir. Bardak ağzına kadar günahla dolu olduğunda içindekiler dökülmeye devam eder. Dışını silmenin bir yararı olmaz. Her ne kadar dışını ahlaki kurallarla temiz tutmaya çalışsak da, bardağımız günahla dolu oldukça, bu uzun süreli bir yarar sağlamayacaktır. İnsan yüreği günah dolu olarak doğar ve ne kadarını dökerse döksün, asla bu günahlar boşalmaz. Bu yüzden tüm yaşamımız boyunca günah işleriz. İnsan, kendisinin bir günah yığını olduğunu fark etmediğinden kendini gizlemeyi deneyecektir. İnsanın yüreği günah doludur ve dışını temizlemekte bu günah temizlenemez. Biraz döküldüğünde bulaşık süngeriyle siler, daha sonra biraz fazla dökülür, onu mopla alır, diğer sefer havluyla silmek gerekir ve sonra büyük bir battaniye. Ve bir kere daha silerse temizleneceğini düşünmeye devam eder. Fakat tekrar tekrar dökülmeye devam eder. Daha ne kadar zaman böyle düşünmeye devam edeceksiniz? Bu öleceğiniz güne kadar böyle devam edip gidecektir. İnsan ölünceye dek günah dolu eylemlerini sürdürür. Bu kurtulmak için neden İsa'ya inanmamız gerektiğini açıklıyor. Ve kurtulabilmek için kendimizi görmemiz gerekiyor. Kim İsa'yı şükranla kabul eder? çoğu şeyi yanlış yaptığını itiraf eden günahkarlar. Kırlı bir sıvıyla dolu iki bardak gibi iki insan olduğunu söyleyelim. Her iki bardak da günahla dolu. Biri kendine bakıp diyor ki, ah ne kadar günahkarım. Ve bundan sonra teslim olup kendine yardım edecek birilerini aramaya başlar. Fakat diğeri o kadar da kötü olmadığını düşünmektedir kendi günahla doluluğunu göremez ve bu yüzden de kendisini o kadar da kötü görmez. Hayatı boyunca döktüklerini temizlemekle uğraşır. Önce bir tarafı temizler, sonra öbür tarafı, sonra hızla bir yandan öbür yana döner ve böyle sürer gider. Hayatları boyunca yüreklerinde taşıtkıları, çok az günahı etrafa saçmamak için dikkatle yaşayan çok insan var. Fakat yine de yüreklerinde günah olduğuna göre bunun neresi iyi olabilir ki? Dikkatli olmak onları cennete daha fazla yaklaştırmaz. Dikkatli olmak sizi cehenneme giden yola yerleştirir. Arkadaşlar, dikkatli olmak sizi cehenneme götürür. Dikkat ettiklerinde günahları etrafa o kadar da çok saçılmayabilir. Fakat onlar hala gizlilik içinde günahkardırlar. İnsanın kalbinde neler var? Günah, ahlaksızlık. Evet. Kötü düşünceler. Evet. Hırsızlık. Evet. Şehvet. Evet. Bize öğretilmeden de günah ve kötülük dolu davranışlarımızı gördüğümüzde bir günah yığını olduğumuzu bilebiliriz. Bu belli ki gençliğimizden dolayı ortaya çıkan bir durum değildir. Fakat yaşlanırken bu nasıl olur? Önce liseye, sonra da üniversiteye gideriz. Bunun gibi içimizde hangi günahların olduğunu anlamaya başlarız. Doğru mu? Ve bundan saklanmak imkansız hale gelir. Doğru mu? Hala döküp saçmaya devam ediyoruz. Ve pişman oluruz. Bunu yapamıyorum. Fakat değişmeyi beceremeyiz. Neden dersiniz? Çünkü hepimiz günah yığını olarak doğuyoruz. Dikkatli olmaya çalışarak aklanamayız. Tam anlamıyla kurtulabilmek için günah yığını olarak doğduğumuzu bilmememiz gerekiyor. Sadece günahkarlar İsa'nın hazırladığı ve kurtuluşu veren bu kefareti kabul edebilir. Fakat günah sayılacak kadar büyük bir hata yapmadım diyenler İsa'nın günahlarını kaldıracağına inanmadıkları için cehenneme gidecekler. Kendi içimizde ne kadar günahla dolu olduğumuzu görmemiz gerekiyor. Hepimiz bununla doğduk. Eğer bu küçük günahı affettirebilirsem, çok da büyük bir hata yapmış olmam diye düşünüp sonra da günahtan özgür kalabilir misiniz? Asla. Kendini günah yığını olarak gören kimse kurtulabilir. O İsa'nın Ürdün Nehri'ndeki vaftiziyle günahlarımızı üzerine aldığına ve haç üzerinde onları yok ettiğine inanır. Kurtulmuş olalım ya da olmayalım, hepimiz bir yanılma içinde yaşıyoruz. Biz bir günah yığınıyız. Biz buyuz. Sadece İsa'nın günahlarımızı kaldırdığına inanırsak, kurtulabiliriz. Tanrı ufacık günahları olanları kurtarmadı. Rabbi aldatan kişi kimdir? Günlük günahları için af dileyen kişidir. Tanrı sadece ufacık günahı olanları kurtarmadı. Tanrı, Tanrım, benim küçük bir günahım var, diyenlere bakmaz. Tanrı, ona Tanrım, ben günah doluyum, cehennemliyim, yalvarırım beni kurtar, diyenlere bakar. Gerçek günahkar şunu söyler, Tanrım, ancak sen beni kurtarırsan kurtulabilirim. Pişmanlığım içinde daha fazla dua edemiyorum, çünkü sadece tekrar günah işlemiş olacağım. Lütfen beni kurtar. Tanrı tamamen ona güvenenleri kurtarır. Bunu ben de denedim. Fakat pişmanlıkla dua edenler asla günahtan özgür değildir. Tanrım bana acı ve beni günahtan kurtar. Böyle dua edenler günahtan kurtulmuş olacaklar. Onlar Yahya tarafından yapılan İsa'nın vaftiziyle Tanrı'nın kurtarışına inanırlar. Onlar kurtarılmış olacak. Tanrı sadece günah yanından, günah tohumundan, başka bir şey olmadığını bilenleri kurtarır. Hala küçük bir günah işledim, lütfen bunu affet, diyenler hala günahkirdir ve Tanrı onları kurtaramaz. Tanrı sadece kendisini tamamen günah yanı olarak görenleri kurtarır. İşaya 59, bir de şöyle yazıyor, işte Rabbin eli kısalmadı ki, kurtaramasın ve kulağı ağırlaşmadı ki işitemesin. Ancak sizinle Allahınız arasına fesatlarınız ayrılık koydu ve suçlarınız Onun yüzünü sizden gizledi de sizleri işitmiyor. Çünkü insan günah içinde doğdu. Tanrı ona sevecenlikte bakamazdı. Bu eli kısaldığı için ya da kulağı ağırlaştığı için bizim affını arayışımızı duymadığı anlamına gelmiyor. Tanrı bize, sizinle Allah'ınız arasına fesatlarınız ayrılık koydu ve suçlarınız onun yüzünü sizden gizledi de sizleri duymuyor, diyor. Kalbimizde çok fazla günah olduğu için, cennetin kapıları ardına kadar açık olsa da giremeyiz. Günahla dolu bir insan günah işlediği her sefer için Tanrı'nın affını isteseydi, Tanrı oğlunu defalarca öldürmek zorunda kalacaktı. Tanrı bunu yapmayı istemiyor diyor ki her gün bana günahlarına gelme seni bütün günahlarından kurtarması için oğlumu gönderdim tüm yapman gereken onun senin günahlarını nasıl aldığını anlamak ve bunun doğru olduğunu görmek böylece kurtuluşun müjdesine inanarak kurtulmuş olacaksın sana verdiğim bu sevgi yaratıklarıma duyabileceğim en büyük sevgidir tanrının bize söylediği budur oğluma inan ve kurtulmuş olacaksın. senin Tanrın, oğlumu, senin tüm günahlarının ve kötülüklerinin karşılığını ödemesi için gönderdim. Oğluma inan ve kurtulmuş olacaksın. Kendilerinin günah yığını olduğunu bilmeyenler sadece kendi küçük günahları için Tanrı'nın affını isterler. İşledikleri sayısız günahtan habersizce Tanrı'nın karşısına çıkardı lütfen bu ufacık günah için beni affet, bunu bir daha yapmayacağım. Diye dua ederler. Aynı zamanda Tanrı'yı kandırmayı deniyorlar. Yalnızca günahkar değiliz, üstelik bu günah işleme durumu biz ölünceye kadar sürecek. Yani sadece, günahlarımızın tamamının İsa'nın üzerine geçmesiyle günahtan özgür olabiliriz. İnsan nedir, İnsan günah yanıdır. Kutsal kitapta insanın günahları yazılıdır. İşaya 59, 3, 8'i okuyalım. Çünkü elleriniz kanla ve parmaklarınız fesatla kirlendi, dudaklarınız yalan söylediler ve diliniz kötülük homurdanıyor. Doğrulukla dava açan yok ve hakikatte dava güden yok. Kötülüğe gebe kalıyorlar ve fesat doğuruyorlar. Zehirli yılan yumurtalarından yavru çıkarıyorlar ve örümcek ağı dokuyorlar, onların yumurtalarından yiyen ölür ve kırılan yumurtadan engerek çıkar. Ağlarından esvap olmaz ve işledikleriyle insan örtünemez, yaptıkları fesat işleridir ve ellerinde zorbalık işi var. Ayakları kötülüğe koşarlar ve suçsuz kanı dökmeye acele ederler, düşünceleri fesat düşünceleridir, soygun ve kırgın onların yollarında. Selamet yolunu bilmezler ve izlerinde adalet yoktur, kendilerine eğri yollar yaptılar, o yolda yürüyenlerin hiçbiri selamet bilmez. İnsanın parmakları kötülükte kirlendi ve kötülük işleri yapıyorlar. Yaptıkları her şey kötü. İblis yalan söylerken içindekini söyler. Yuhanna 8.44 tekrar domamış olan biri konuşurken, size gerçeği söylüyorum. Gerçekten size diyorum ki. Söylediğim şeyler doğrudur, der. Fakat söyledikleri yalandır. Yazılmış olduğu gibi iblis yalan söylerken içindekini söyler. İnsanlar boş sözlere ve yalan konuşmalara güvenirler. İnsan kötü olarak ana rahmine düştü ve fesat içinde doğdu. Zehirli yılan yumurtalarından yavru çıkarıyorlar ve örümcek ağı dokuyorlar. Tanrı diyor ki onların yumurtalarından yiyen ölür ve ve ağlarından esvap olmaz. Bize yüreklerimizde engerek yumurtaları olduğunu söylüyor. Engerek yumurtaları. Yüreklerinizde kötülük var. Suyun ve kanın müjdesine inanarak kurtulmuş olacaksınız. Ne zaman Tanrı hakkında konuşmaya başlasam, bana lütfen. Bana Tanrı'dan söz etme, ne zaman bir şeyler yapmaya kalksam etrafıma günah saçıyorum. Saçmak ne kelime, benden günah akıyor. Her yere günah bulaştırmadan bir adım bile atamıyorum. Bunun önüne geçemiyorum. Ben günahla doluyum bu yüzden bana daha fazla Tanrı'dan söz etme. Diyen insanlarla karşılaşıyorum. Bu insanlar, kendilerinin günah yığını olduğunu bilen, fakat müjdenin kendilerini kurtaracağından haberi olmayan insanlar. Kendisinin günah yığını olduğunu bilen insanlar kurtulabilir. Aslında herkes böyledir. Herkes etrafına günah saçar. Bu böyledir çünkü insan günah yanından başka bir şey değildir. İnsan bu durumdan Tanrı'nın gücü aracılığıyla kurtulur. Şaşırtıcı değil mi? Günah saçarlarken üzgün olan bu insanlar Rabbimiz İsa aracılığıyla mutlu ve rahat olarak kurtulabilirler. O günahlarınızın karşılığını tamamen ödedi. Kendinizi günah yığını olarak kabul edin ve böylece kurtulmuş olacaksınız.